Hocam sıralamalara dair sürpriz bekliyor musunuz? iki bin yirmide, yani Hatice'nin bir sorusuyla sorayım. iki bin yirmide yüz elli binde kapatmış bölüm, yüz elli sekiz bindeyim gelir mi acaba demiş. Hangi bölümün olduğunu yazmadığın için biraz eksik bir yorum olur ama sıralamalarda bir gerileme ya da yukarı doğru eğilim bekliyor musunuz hocam?
Yani şimdi bu yıl olabilir. Bu yıl ufak tefek değişiklikler olabilir. Tabii ki bu puanlardaki ÖSYM'nin puana göre yaptığı değerlendirmede puanın yanındaki bir de başarı sırası olacak ki ona bağlı olarak bir alt üst oluş yaşanabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani yukarı doğru bir kayış olacak şimdi bazı programlarda.
Evet.
Sayısalda, eşit ağırlıkta ve sözelde yukarı doğru bir kayış olacak. Bu kayış sırasında e, isteklerini doğru belirtmemiş, konumunu e, Türkiye'nin üniversite olanaklarıyla iyi uyumlaştırmamış arkadaşlarımız e, sorunlar yaşayabilirler.
Hı hı.
Bu bakımdan bu geçiş dönemlerinde, böyle önemli değişikliklerin olduğu dönemlerde bir takım e, aşağı yukarı inmeler gerçekleşebiliyor. Ama bu tabii ki ille de bir kural değil.
Hı hı.
E, doğru tercih yaptığınlar ben arkadaşlarımız grup grup halinde yukarıya çıkar. Grup halinde orada güzel bir yeni e, oluşum gerçekleşiyor.
Hı hı. Zaten geçen yıla göre net sayısınız az olduğu halde daha iyi sıralama yaptınız, daha iyi puan yaptınız.
Tabii, tabii, tabii.
Böyle bir avantajınız var.
Daha düşük puanlı, daha yüksek puanlı yerlere yerleşecekler. Şimdi işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Evet, yani puan açısından değil, sıralama açısından gene aşağı yukarı.
Evet.
Ama tabii şu var, e, her yıl e, İbrahim Hocam da burada çok güzel anlattı. O videoda böyle bir viral oldu geçenlerde. Her yıl sıfırdan yeniden oluşuyor.
Tabii.
Sanki şey gibi algılıyorsunuz, hani böyle bazı hocalar şuraya girersin, buraya girersin, hani kesinmiş gibi algılıyorsunuz. Öyle bir kesinlik yok. Hani her yıl tercihe göre hiç ummadığınız yere bir yığılma olur. Oradaki sıralama yükselir.
Tabii, tabii, tabii.